Merhabalar efendim. Korona ile mücadeleyi evimizde sürdürmeye devam ediyoruz. Bu akşam saatler tam olarak 24'ü gösterdiği an itibariyle 4 günlükte bir sokağa çıkma yasağı 23 Nisan'ın tatilinden dolayı hayata geçecek ve umarım her şey, tüm alışverişler sağlıklı bir şekilde, sosyal mesafeye uygun bir şekilde halledilmiştir. Bugünleri de atlatacağız. Bugünleri atlatırken de canlı yayınlarımıza bir şey soracağım konseptiyle evden devam ediyoruz. Geride bıraktığımız programlarımızda çok değerli dostlarımızı ağırlamıştık. Bu akşam da yine öyle bir dostumuz var. Pazartesi akşamı haftaya saatler tam olarak 20'yi gösterdiğinde bir şey soracağım da Cezayir'le başladık. Silivri'den başlayıp halk oyunlarına dokunarak Amerika'ya uzanan hikayesini dinledik. Bu akşam da yine aynı ekipten çok değerli bir başka arkadaşımız bizlerle birlikte olacak. Ama tabii hayat gailesi bazen birbirimizden ayırabiliyor. İlk gençlik yıllarımızı, çocukluk yıllarımızı beraber geçirdiğimiz Eren Kilim bu akşam bizlerle birlikte olacak. Bugün Londra'da devam ediyor hayatına. O da geçen akşamki yayınımızı seyredenler bileceklerdir. Cezayir gibi onunla aynı ekipte olarak hem yurt içinde hem yurt dışında yarışmalarda birçok başarılı ödül aldıkları folklor gösterilerine imza atmışlardı hep birlikte. Biz de onları keyifle izliyorduk. Şimdi Eren bu akşam canlı yayında hem o günleri anlatacak hem de İngiltere'ye uzanan yolculuğunu birinci ağızdan dinleyeceğiz. Eğer izleyicilerimiz arasında bizlerle birlikte olduysa artık onu da çağıralım yavaş yavaş. Birazdan ondan dinleme şansımız olacak. Bakalım Eren bize neler anlatacak diyelim. Evet, bakıyoruz. Henüz gelmemiş sanırım. Evet. Şimdi bizde olacak. Okan merhaba. Geçen akşam hep birlikte yaptığımız sohbetten sonra böyle yayınları gerçekleştirmek kısmet oldu ve Eren de bizimle birlikte. Eren hoş geldin.
Merhaba herkese.
Nasılsın görüşmeyeli? Birkaç akşam oldu görüşmeyeli.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Sosyal medyanın nimetlerinden faydalanıyoruz artık. Evde vakit geçirirken aramızdaki uzun kilometreleri böyle canlı yayınlarla giderip en azından merak eden dostlarımıza arkadaşlarımızın hikayelerini aktaralım istiyoruz. Seni az önce anlattım ben dilim döndüğünce. Silivri'de aynı gençlik yıllarını paylaştık. Kültür Merkezi'nde, Kültür Evi'nde büyüdük. Taner Çetin'in Kültür Evi'nde, onun yönetimindeki Kültür Evi'nde, Silivri Belediyesi'nin Kültür Evi'nde. Ve sen de orada folklor ekibindeydin. Folklore de geleceğiz ama ilk olarak kısaca tanıyarak başlayalım mı seni?
Evet, folklore başlamam kültür evinde oldu. Kültür evinde orada zaten birçok aktivite vardı. Tiyatro vardı, satranç kursları vardı, yanında folklor da vardı. Folklor bir anda gelişti. Arkadaş çevremden olsun, şey olsun. Yeteneğimiz de varmış, öğrenme yeteneğimiz de varmış. Kültür evinde folklor oynamaya başladık. Çeşitli yarışmalara katıldık, yurt dışlarına çıktık. Güzel bir arkadaş ortamıyla hem kötü alışkanlıklardan uzak kaldık bu sebepten dolayı.
Kesinlikle.
Hem de Silivri'mizi, halk oyunlarımızı tanıtma imkanı bulduk.
Evet, çok da güzel oldu. Ferdi de bizi izliyor. Bir o kötü alışkanlıklardan uzak kalamadı aramızda. <laughs>
Evet.
Ferdi'ye buradan selam edelim. O da Silivri'de folklor mücadelesini canla başla sürdürüyor. Adeta hayatının adı desek yeridir. Hep birlikte yurt dışına da giderdiniz. Geçen akşam Cezayir'le konuşurken de biraz bahsettim. Ben ne zaman bir folklorcu yakalasam galiba onu şöyle kıstırıyorum. Hani biz tiyatrocular, biz kostümü evden getiriyorduk, size eşofman veriyorlardı filan diye. Hakikaten güzel bir, evet, güzel bir o yaşlardaki bir çocuk için aslında böyle bir sahiplenmeye Silivri yöresinde çıkıyor olmak, görüyor olmak farklı bir özgüven yaratıyor olsa gerek, değil mi?
Evet, dinledim. Çok keyifli bir sohbetti. Çok,
Ondan sonraki yıllarda hayata bakışta mutlaka bir artısı vardır diye tahmin ediyorum.
tabii, tabii ki folklora başladığımızda bu bilinçle tabii ki başlamadık. Yani hani tanıtalım, yapalım, hani şöyle olsun ama bunu daha sonradan hani farkına varıyoruz. Yaptığımız şeyin ne kadar değerli olduğunu anlıyoruz. Yani sonuçta bu halk oyunlarına emek veren birçok insan oldu geçmişte. Onlar olmasaydı belki bu değerlere hiç erişemeyecektik.
Evet.
Onları da buradan saygıyla selamlıyorum. Onların çok katkısı olmuştur. Biz de elimizden geldiğince katkı sağlamaya çalıştık. Bir şeyler değiştirmeye çalıştık.
Evet. Senin de az önce altını çizdiğin gibi işte folklorla anılıyor kültür merkezi, belki tiyatroyla anılıyor ama sanatın bin türlü versiyonu orada vardı. İşte satranç vardı, bağlama vardı, gitar vardı.
Tabii.
Ve öyle bir atmosferde büyümek, senin ailende de biliyorum ki fotoğrafçılık var.
Aynen.
Saygıyla, saygıyla rahmetle anıyoruz Feridun abimiz Silivri'de herkes bilir.
Evet. Ama çok, çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Teşekkür ederim.
Sonra sen de onun izinden gittin, fotoğrafçılık yapmaya, fotoğraf sanatçılığı yapmaya başladın. O süreçten bahsedelim biraz.
Evet. 18'li yaşlarımdı. İşte lise bitmişti.
Aslında gönülde neydi? İşte futbol oynayalım. Hani hep böyle artistik şeyler vardı ama babam dedi ki, <laughs> evet, babam dedi ki bir altın bileziğin olsun.
Topçu ya da popçu olacaktık yani.
Yani bir şeyler öğren. Babam sayesinde fotoğrafçılığa ilk adımımı attım. Ve resimler çekmeye başladım. Zaten babamın yurt dışına çıkma olayı da benim o işi tam öğrenmemle alakalıydı. Hani dükkanı tam çeviriyor olmamla alakalıydı.
Evet.
Çünkü boşa düşmüştü. Boşa düştüğü için yurt dışında farklı neler yapabiliriz? Fotoğraf, bu sanatı orada nasıl değerlendirebiliriz? Soru işaretleriyle yurt dışı gezilerine başladı. İlk önce Almanya'ya gitti, sonra Fransa'ya gitti, en son İngiltere'ye geldi. Ben de işte fotoğrafçılığımı orada nasıl diyeyim, farklı bir fotoğrafçılık yapmak istedim. Yani benim babam Silivri'ye ilk renkli fotoğrafı getiren insan. Daha önce Silivri'de renkli fotoğraf yokken ilk renkli printer'ı, renkli baskıyı insanlara sunan kişi ve ilk dijitali de getiren kişi. Yani Silivri'de dijital fotoğraf yokken biz dijitalle başladık bu işe.
Evet.
Tabii bunun akabinde birçok şey değişti. Örnek vermek gerekirse mesela yıllık fotoğrafları vardı. Herkes vesikalık fotoğraf koyardı.
Evet.
Hatırlarsan. Normal.
Kesinlikle. Evet.
Biz onu değiştirdik. Artistik fotoğraf
Hı hı.
koymalarını sağladık. İnsanların farklı bir sanatçı gibi, bir artist gibi fotoğraflarını çekip işte yıllıklarda onların orada o şekilde o anıyı bırakarak okulu bitirmelerini sağladık. Bu da güzel bir anımdır benim. Yani değişik bir çekim tarzıyla insanları daha da mutlu etmek gibi.
Kesinlikle. Silivri gibi küçük bir kasabada özellikle o yıllarda bu dokunuşlar çok büyük farklar yaratabiliyordu. Feridun abinin benim için de şöyle bir ayrı özelliği var.
2000'li
Beni de uzun saçlı, buraya kadar saçlarım varken son fotoğraflayan kişidir. Sonra başkasına kısmet olmadı bak. <laughs> Uzun saçlı beni fotoğraflamak. Gençlik yıllarımızda öyle uzun saçları uzatma dönemi de yaşamıştık. Ve sonra sen işte bu dokunuşları da Silivri'de yaşayarak yurt dışında araştırmaları da yaptıktan sonra İngiltere yolunu tuttun. Nasıl oldu İngiltere'ye uyum?
Aslında şöyle oldu. Biraz toparlayayım. Orası şöyle oldu. Evet, babam en son İngiltere'ye geldiğinde, özür dilerim. En son İngiltere'ye geldiğinde dedi ki evet biz burada bu işi yapabiliriz. Burada da dijital fotoğrafçılık gelişmemişti. Çok fazla yoktu fotoğrafçılar arasında. Biz bunu burada yapabiliriz diye bir karar aldık. Ve babam Dedi ki dükkanı devredelim, hani burada açalım bir tane. Buradan hani sanatımızı icra etmeye çalışalım. Biz her şeyi okeyledik, dükkanı devrettik derken tam burada dükkanı açıyoruz işte hani dükkan tutuldu derken hani işlemler tam yolunda gidiyorken babam vefat etti. O da burada vefat etti. İngiltere'de vefat etti. Ve benim hayatım bir günde değişti. Tabii ki bu kimilerine göre yani ufak bir acıdır ama kimilerine göre büyük bir acıdır. Bu da benim yaşadığım bir hayat, bir sıkıntı. Velhasıl vefat edince benim de bir şeyler yapmam gerektiğini, sofradan bir tabak eksiltmem gerektiğini düşünerek ben de İngiltere yolunu tuttum. Ve orada yapmaya başladım. Hala yapıyorum. Yani 16 sene oldu. Hem fotoğrafçılıkla uğraşıyorum hem de kendime ait VIP transfer şirketim var. Havaalanından VIP araçlarla misafirlerimizi ağırlıyoruz. Otellerine yerleştiriyoruz. Burada ulaşımı sağlıyoruz.
Çok güzel. Bir gün İngiltere'ye yolumuz düşerse o zaman mutlaka ulaşım için de haberleşeceğiz.
Tabii ki.
Bu arada
Tabii ki yani her şey için, ulaşım değil yani her şey için. Tabii. Başımla beraber.
şimdi çok teşekkürler. Arkadaşlarımız da mesajlar yazıyorlar. Bazılarını yakalayamıyorum. Özür dilerim ama Gökhan madalyalı bir yüzücü olduğunu da çok fazla kişi bilmez demiş. Ben de bilmiyorum.
Aa, evet.
Nasıl böyle bir şey?
Babam sosyalliği seven bir insan. Zaten çok sosyal bir insandı. Beni de birçok aktivitelere yazdırmıştır. Güzelce de yüzme okuluna gittim belli bir süre. Ve orada İstanbul genelinde yüzme yarışmaları yapıldı. Ve ben orada iki dalda üçüncülük aldım. İyi yüzerim ya. Yani
Evet. <laughs> Peki şimdi aslında bir de şunu da merak ediyorum. İçinde bulunduğumuz durum Türkiye'de bu akşamdan itibaren 4 günlük bir sokağa çıkma yasağı olacak. Korona bütün dünyayı sarmış durumda. İngiltere'nin de bundan çok yoğun etkilendiğini haberlerde görüyoruz. İşte Başbakan Boris Johnson'a kadar bulaşmış olduğunu öğreniyoruz. Nasıl durumlar orada size yansıyan, sen nasıl yaşıyorsun? Çalışmaya devam edebiliyor musun örneğin?
Benim işim biraz daha tehlikeli. İnsanlarla yakın temasta yani bir metrekarenin içinde bulunduğum için ve ailem olduğu için, çoluk çocuk yani çocuklarım, karım, eşim olduğu için ben 1,5 aydır hemen hemen çalışmıyorum. Kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. Çünkü böyle bir salgın yani görmüyoruz, etmiyoruz. Aslında çok tehlikeli. Gördüğün bir şeyi kendine önlem alabilirsin, bir müdafaada bulunan ama görmediğin bir şey. Ve uzun süre belli etmiyor kendisini.
O yüzden her şey para değil, sağlık en önemlisi. Sağlığımız iyi olsun, para bir şekilde kazanır. Gene sıfırdan başlar her şeyi yaparız yani. Hala gücümüz var.
Evet. Peki orada sokağa çıkma yasağı falan uygulanıyor mu? Var mı böyle önlemler?
Şimdi kısmi olarak uygulanıyor. Sadece ne sokağa hani mecbur hastanelik bir işiniz yoksa mecbur değilseniz çıkmayın uyarıları yapılıyor. Spora izin var. Spor yapmaya başladım bu arada. <laughs> Hemen
Evet.
evet biraz bakalım dedim <laughs> kendimize hani, bu sürede en azından toparlayalım kendimizi.
Burada da Ramazan geldi. Burada da Ramazan ayı geldi.
Efendim?
Ramazan ayı geldi.
Evet.
Sadece burada değil, İngiltere'de de gelmiştir aslında, doğru.
Ramazan bayramı.
Yanlış dedim burada da geldi diye. Ramazan ayından biz de burada çok mutluyuz. Ramazan ayı boyunca sporlarımızı yapacağız inşallah. Bakalım. Ay sonunda da faydasını görüp görmeyeceğimizi öğreneceğiz.
Evet, evet.
O zaman vaktinin çoğunu şu günlerde evde geçiriyorsun. Evde de yapacak şey bulmak.
Evde geçirdim. Aslında değişik bir tecrübe oldu. Ben bu kadar evde kaldığımı hatırlamıyorum uzun süreden beri. Yani hani grip falan oluyorsun, işte 2-3 gün yatıyorsun, tekrar işin başındasın. Bu kadar uzun süre hiç kalmadım. Değişik bir tecrübe. Özellikle evli arkadaşlar için belki de biraz daha değişik <laughs> bir hayat diyebilirim.
<laughs> Evet.
Yani evde kalmak güzel ama evde kalmak güzel. Yani eşinle daha çok, çocuklarınla daha çok vakit geçiriyorsun.
Çok memnun oluyorsun. Evet, bu sosyalleşmeden.
Ben evet bu sosyal yani bu olay hakikaten bize yaradı diyebilirim.
Evet, anladım.
Bize yaradı <laughs> diyebilirim. Yani sonuçta güzel yemeklerini yapıyor karın, eşin. Onları yiyorsun. İşte keyifli televizyon izliyorsun, kitap okuyorsun. Ama yani işte şu olay bitse de bir şekilde <laughs>
Evet. Evet, ya aslında şöyle de bir şey var.
bize gelir.
Çok yakın zamanda Ahenk Sanat Kulübü bir veteran folklor ekibi kurmayı düşünüyormuş. Aslında sana da öyle bir davet geleceğini öğrendim. Hani belki bu mesajlarınla ilgili folklor ekibini kullanabiliriz ilerleyen günlerde. Seni oradan.
Tabii tabii. Neden olmasın? <laughs> Evet.
Geçen akşam
Aşağıda bana da mesajlar geliyor. Çok güzel yazıyorlar. Bazılarını kaçırıyorum. Onlar da çok güzel. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet, yardım, Görkem de yardım istiyor. Bize de bir yardım eli uzatın demiş.
<laughs>
Hakikaten evet çağırıyoruz diyor Ferdi de. Ha, Ahenk'ten de bir yetkili bizi izlediği için o da veteran ekibine çağırıyor.
Aynen.
<laughs>
Geçen akşam Cezayir'le konuşurken aslında bu evde geçirilen zamanı değerlendirme fırsatımız kalmadı, dakikalarımız kalmamıştı ama şunu merak ediyorum. Ben örneğin işte hani kitap okumayı seven bir adamım normal zamanlarda. Özellikle toplu taşımayı kullanmaya çalışıyorum ki hani toplu taşımalardayken kitap okumak benim için ayrı bir zevk. Orada hani 2 saatlik bir yolculukta kesintisiz konsantre olabiliyorum. Ama şimdi toplu taşımaları da kullanamıyoruz.
Evet.
Yine kendi araçlarımızla her yere gidip gelme durumundayız. Dolayısıyla kitap okumak biraz azaldı. Ama bu evde kalma süreci bir artıya dönüşür zannediyordum. Ben okumayı da seven bir adam olarak. Ama sanki çok konsantre olamıyormuş gibi bir problemim var. İşte bir diziye başlıyorum, ilk 15 dakikasından sonra vazgeçiyorum. Sen seyrediyor musun bir şeyler, izliyor musun ya da okuyor musun?
Ya şimdi şöyle bir şey, ya tabii ki mümkün olduğunca yani kitap okumuyorum, yalan söylemek istemiyorum. Yani kitap okumuyorum. Ama yani film izliyorum genelde. Belgesel tarzı şeyler de oluyor. Genellikle film de oluyor. Film izliyoruz. Aktivitemi daha çok çocuğumla parka giderek işte spor yaparak, futbol oynayarak değerlendiriyorum. Genel şeyimiz o. Buranın verdiği yasalar çerçevesi içerisinde parkta işte yeşil alan. Keşke imkanım olsa da şu anda hani dışarı çıkıp gösterebilsem. Çok güzel park alanlarımız var. Orada Güney şu anda 5 yaşında, 5,5 yaşında ve keyifli oluyor. Yani oğlumla hani top oynayıp biraz egzersiz yapıp biraz koşu yapıp eve gelmek. Öyle kendimi dinç tutmaya çalışıyorum. Dediğin gibi evde kalmanın hem güzel avantajları var hem de işi düşünüyorsun. Biraz onun stresi var. Hani ne olacak, ileride ne olacak, bizi neler bekliyor? Küçülelim mi, büyüyelim mi? Hani daha etkin kararlar almak zorunda kalacağız.
Evet.
Bakalım hayırlısı inşallah bunu en kısa zamanda atlatırız. Herkes eski sağlığına kavuşur. Tekrar sosyal bir yaşantıya döneriz inşallah.
Yani yine bize ayrılan sürenin sonlarına yaklaşıyoruz ama aklıma gelen bir başka şey daha var. Şimdi artık globalleşen dünyada işte şu an bizim de kullandığımız gibi teknolojinin nimetlerinden faydalanabiliyoruz. YouTube'da değişik bir mecra oldu. YouTube'da işte takip ettiğim bazı gezginler var örneğin benim. Dünyanın dört bir yanını gezen gencecik çocuklar 20 yaşında, 21 yaşında, 22 yaşında işte Güney Amerika'ya çıkmış. Tek kelime İspanyolca bilmeden ama bir yıllık bir videolarına da bakıyorsun. İşte bir yıldır geziyor. Bir yıllık bir serüvenin sonunda çok güzel İspanyolca konuşmaya başlamış.
Evet.
Bizim de ilk gençliğimizde, şimdi sen orada İngilizceye hakim olmuşsundur, bizden çok daha iyisindir ama sen bilirsin ki bu duyguyu.
Evet.
What is your name, my name is Kamil'den öteye gidemeyen bir şekilde kaldık. Sen oraya gittiğinde nasıl oldu o dil sorunu?
Şimdi tabii ben de aynı şekilde konuşuyordum buraya gelmeden önce. Fazla kelime dağarcığım yoktu İngilizce babında. Fakat şöyle bir konu var. İngilizceyi perfect ya da her konudan konuşmak zorunda değilsin. Mesela benim mesleğim fotoğrafçılık. Ben fotoğrafçılık üzerinden mesleki İngilizce öğrenmeye başladım ilk başta.
Evet.
Yani beni mesleki İngilizce bir yere kadar getirdi. Zaten ister istemez günlük yaşantında ya da sosyal yaşantında bunun üstüne koyuyorsun. Kelime ezberleyip daha çok kelime, daha çok kelime. Ondan sonra bunları birleştirmeye başlıyorsun. Yani önemli olan hani yabancı bir ülkeye gittiğinde ilk adımı atabilmek. Yani ilk iletişimi kurabilmek. Yani beden dilini kullanabilmek. Bu varsa yanında da mesleki İngilizcen varsa bir şekilde iletişime geçiyorsun. Çünkü düşünsenize bir bakkala gittin, bir şey alacaksın. Onu anlatmak zorundasın. O da anlamak zorunda ki sana bir şey satsın. Ya da ne bileyim bir tişört alacaksın. İşte onu beden dilinde bir şekilde anlatıyorsun. O da anlamak zorunda, sana onu satmak zorunda. Benim tavsiyem yani bir İngiliz Türkçe konuşmuyor. Başka bir dili de konuşacak.
Evet.
Yani bunu da çok çekinmeden biraz daha böyle özgüvenle konuşmak gerekiyor, anlatmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani çok dert edici.
Yani içinde yaşadıkça aslında az önce YouTube'daki gezginlerden verdiğim örnekte de gözlemliyorum. Hani hiç İspanyolca bilmeden Güney Amerika'ya gidip bir yılın sonunda dediğin gibi ilk önce işaret diliyle, Tarzanca ile başlayıp daha sonra gün içerisindeki diyaloglarla içinde yaşarken öğrenmek çok daha kolay galiba. Yani burada dersle değil de en azından dil öğrenmek isteyenlerin hiç çalışma niyeti yoksa bile bir 3 aylığına 5 aylığına yurt dışına gitmesinin faydası olacağını
Tabii mesela benim şöyle bir imkanım da oldu. Yani bir şey öğrendim mi desen öğrenmedim. Mesela Silivri'deyken İngilizce dil kurslarına çok gittim. Hatta teyzemin oğluyla falan gittik, şey yaptık. Olmadı. Hatta okulda da gördük. Bir ders olsa, iki ders bile olsa. Ama yani şimdi İngilizce kursuna gidiyorum. Hadi orada çat pat bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ama dışarı çıkıyorum. Ne haber arkadaşım diyorum. Yani bunun bir şeyi yok.
Pratik şansı yok.
Evet. Ama burada öyle bir şansın olmadığı için ya aslında Türkçe konuşmak istersen konuşabilirsin. Hani burada da Türk toplumu çok geniş. Fakat kendini biraz izole edip biraz kendini İngilizceye verirsen
Evet.
öğreniyorsun. Yani ben burada da kursa gitmedim. Ben biraz daha böyle kopyalayarak diyeyim. Hani konuşulanları, yani kulağım iyiymiş. Ben onu öğrendim burada. Duyduğum bir şeyi unutmayıp onu kelimeye dökebiliyorum. Bir dahaki konuşmamda onu kullanabiliyorum. O şekilde öğrenerek kendi hayatımı idame ettirmeye çalıştım.
Evet.
Ama şu anda mesela her dilden işte politika olsun, spor olsun, işte yani sosyallikle alakalı her şey, kendimle alakalı bir şey gayet rahat bir şekilde kendimi ifade ediyorum.
Hı. Çok güzel. Ben çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığın için. Çok keyifli bir sohbet oldu. Son olarak eklemek istediğin bir şeyler var mı? Silivri'ye mesajların var mı? Neler söylemek istersin?
Malum işte bu salgından dolayı hayatları değişen herkese yolun sonu güzel olduğunu inanıyorum. İnşallah yakın zamanda geçer ve herkes normal hayatına geri döner. Silivri'yi çok seviyorum. Silivrili olmak bana gurur veriyor. Gençlere de söylemem gerekirse hırslı olsunlar çalışma hayatlarında. Yaptıkları işin en iyisini yapsınlar. En iyisini yaparlarsa dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar başarırlar. Bu kadar.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Herkese
Sana, ailene ve sevdiklerine sağlıklı günler diliyorum her şeyden önce. En kısa zamanda da inşallah.
teşekkür ederim aslında bir yer ayırdığın için çok teşekkür ederim. Senin de emeklerin, yani Silivri'ye verdiğin emek hakikaten çok çok büyük. Bunları bir araya topluyorsun, bir tarih yaratıyorsun aslında. Aslında bizim yaptığımızın dışında senin yaptığın, çünkü belli bir süre sonra unutuluyor hani. Ama sen bunu unutulmayacak bir şekilde tarihe yazdın. Aslında biz sana teşekkür ederiz. Çalışma hayatında da başarılar diliyorum.
Çok sağ ol. İnşallah en kısa zamanda yaz tatilinde Silivri'de, Kumsal'da buluşmak dileğiyle diyorum o zaman. Görüşmek üzere. İyi günler.
Cezayir yapmış, DJ'liği varmış, artık bakarız orada.
Evet. Aynen aynen. <laughs> Evet, o bize çalacak, biz de eğleneceğiz.
Evet. İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok çok herkese selamlar.
Görüşmek üzere. Eyvallah, görüşmek üzere. Evet efendim, Eren bizlerle birlikteydi. Keyifli bir sohbeti geride bıraktık. İngiltere'den, Londra'dan bağlandı ve Silivri'den başlayıp oralara uzanan hikayesini onun ağzından dinleme şansımız oldu. Bu akşamlık bu kadar ama Cuma akşamı yine burada olmayı umut ediyorum. Yine böyle sevdiğimiz bir arkadaşımızı uzaklara yolladığımız bir başka konuğumuz olacak. Bilenler bilecektir aslında Silivri'de yerel gazeteciliğin ilk başladığı yıllarda bugün özellikle milletvekili olmuş Sayın Tülay Kaynarca ablamızla birlikte çalışırdı. Sefa Kara abimiz. O bugün Teksas'ta, Amerika Birleşik Devletleri'nde Teksas'ta hayatına devam ediyor, ticaret hayatına.
Daha evvel bir görüştük hafta içerisinde. Cuma'ya yaklaşırken tekrar görüşeceğiz dedik. Büyük olasılıkla Cuma akşamı da Sefa Kara burada olacak. Ona da bir şey soracağım. Bir sonraki canlı yayınımızda buluşuncaya kadar hoşçakalın.